Yemek kamyonunda çalışıyor. Evet. Buraya sürmemiz iyi oldu. Dayı, ben yerime geçiyorum. Dayı. İşte amca. Ben yerime geçiyorum. Ups. Geçtim. Hoppala. Tamam. Ben de yerime geçeyim. Yaptım. Ben de geçiyorum. Agucuk bubucuk agububucuk. Ay. Ay Allah. Şunlar yemek yeri diye beni taşımamak zorunda mı? Agucuk bugucuk abugucuk. Merhaba abi. Ben yalnız başıma gelmiştim de annem kızmıyor. Tamam buyur dayıcım, ne istemiştin? Ben burasının yeni açıldığını duydum. Şuraya geçmek istiyorum. Orası doğru değil mi? Orası dolu mu? Yok yok. Orada hiç kimse yok. İstersen bana siparişlerini söyle şimdi. Ben siparişlerini vereyim. Sonra getiririm. Tamam. Ben bir tane hamburger ve salata istiyorum. Tamam o zaman. Sen yerine geçebilirsin. Teşekkürler. Geçeyim şöyle. Hop. Ben takacağım. Evet. Oldu. Şöyle. Bir tane hamburger ve salata. Arkadaşlar burası bu arada miniş koymak için ama ben hamburger ve yemekleri koyuyorum. Salata şurada. Tamamdır. Çıkacağım. Gideyim. Hep çıkıyor. Hı. Tamam. Getirdim. Bu hamburgeriniz. Da salatamız. Teşekkürler abim. Rica ederim. Şuradan gireyim. Selam. Allah senin cezanı versin. Hep düşüyorum.
İyi. Ah dur. İyi. İyi. Olmuyor. Ya. Tamam oldu. Hı. Düşecek ama. Aman olsun. Yine takarım. Selam. Bir şey soracaktım da ben buraya yemek yemeye gelmiştim. Üst kat dolu muydu? Yok efendim, hayır, üst kat dolu değil. Şu an boş. Tamam o zaman ben... Ya ihanet ediyorsunuz. Tamam o zaman ben üst kata çıkacağım. Tamam efendim, çıkabilirsiniz. Oradaki mısırı da söyleyin. Tamam, mısır tanıyorum en iyisi. Hop Allah hop. Ah. Evet. Ya, merhabalar, ne istemiştiniz? Neden? Evet, ne istemiştiniz? Ben ne vardı menüde? Veya ben şey istiyorum, noodle. Tamam. Bir tane noodle. Başka? Yok, bu kadar. Zaten karnım çok aç değil. Pancar bir tane noodle ver. Tamam. Yorum. Al noodle. Tamam. Bıp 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 bıp. Noodles. Arkadaşlar bu arada şunlar şöyle kullanılıyor olabilir. Bunlar şöyle koyuluyor olabilir ama ben bunları böyle kullanmayacağım. Şöyle kullanacağım. Çünkü böyle daha güzel geliyor bana nedense. Şöyle buyurun noodle'ınız. Teşekkürler küçük mısırcık. LPS, LPS, LPS. Ay, suyun sesini kapamayı unutmuşum. Bip. Başka ne? Başka bir şey istemiş miydiniz? Bir de yanında kek olsun. Büyük boy mu küçük boy mu? Büyük boy olsun. Büyük boy kek. Tamam. Büyük boy kek. Buyur süt. Al. Mısır geliyor. Al.
Buyur. Yani buyurun. Teşekkürler küçük bıdık. Ya bana bıdık demeyi bırakır mısın? Ben aşağı iniyorum. Hadi. İndim. İndiğime göre. İndiğime göre. Hı. Hapur pur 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 pur. Ben yemiştim yemeklerimi. Tatlı ister miydiniz? Evet, küçük boy tatlı alayım. Bir de ekmek alacağım. Ekmek ne alaka? Canım istiyor. Nutellalı olsun. Tamam. Pizza? İstemez. Oldu. Hı. Tamam. Arkadaşlar ben şunu şöyle alacağım. Hı. Getiriyorum. Ben neden aşağı inmiştim? Getiriliyor. Şöyle. Sağ ol. Şunu. Ay bir tane de istediğim şey. Bal sürmüşsünüz ama buna. Nutella bulamadım efendim. Bal gitti. Tam bal da severim. Ben şuraya geçeyim yine. Ups. Allah. Ya. Şeyimi isteyebilir miyim borcum? Sıkıştım ha. Borcumu alabilir miyim? Borcumuz 50 kuruş. Şöyle vereyim. Buyurun. Görüşürüz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben şu alttaki masaya oturmak istiyordum da. Dolu muydu? Yok, dolu değil. İsterseniz limonatamızdan da alabilirsiniz. İyi fikir ya. Ben bir limonata alayım. Süt, limonata siparişim. Şuradan mı alıyorduk? Evet. Buyurun limonatanız. Bir saniye. Heh.
Benim aşağı inmem lazım. Buyurun limonatanız. Tabii. Selam. Siparişim bu arada ben şey istiyorum, pizza istiyorum, büyük boy olsun, bir de kemik. Tamam. Kemiğiniz ve büyük boy pizzanız. Tamam. Şöyle vereyim. Buyurun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı. Bir daha çekiyoruz patron he. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada size bugün yeni yemek kamyonumu göstermiştim. Bilmiyorum kaç gün oldu ama birkaç gün olmuştur eminim ki. Birkaç gün önce ben size söylemiştim yemek kamyonu falan aldığımızda. Sonra çok heyecanlıydım. Aldık. Zaten bir gün oldu, bugün geldiğini sanmayın yani. Bunu size bildirmek istedim. Daha doğrusu söylemek istedim. Görüşürüz.